Evet, bugün kendin yap videomuzda Vestel yüz dokuz bin on iki T T modelini arızasına bakacağız. Evde kendimiz yapıyoruz. Yapabilirsek tabii. Elimizden geliyorsa, elimiz bu işlere yatkınsa lütfen. Yatkın değilse hiç uğraşmayalım. Şimdi kapağı söktük. Bunları da söktük. Bunları nasıl söktük? Onları göstereyim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi kapağı ben söktüğüm için şimdi fazla bir detaya giremeyeceğim. Üst kapak şu arkada şuralarda vidaları var. Burada. Ondan sonra ön kapağı şu kısmı çıkarabilmek için, şu gösterge panelini çıkarabilmek için şu arada da vidası var. Bir de deterjan gözünü çıkardıktan sonra deterjan gözünü nasıl çıkarıyoruz onu göstereyim. Şuraya bastırarak buraya bastırarak deterjan gözünü çıkarıyoruz. Kenara koyuyoruz. Şöyle olduğu zaman şurada vidası var. Bunları söküyoruz. İkincisi, bu bayağı bir zahmetli işlem uğraştırıyor. Onun için çok dikkatli olmalısınız. Benim bunun sorunu elektrikler gittikten sonra, daha doğrusu elektrikler sigorta atıyor. Çamaşır makinesini çalıştırıyorum. iki dakika sonra sigorta atıyor. Ee, sigortayı açıyorum. Fakat makine çalışmıyor. Bunun da sebebi göstereceğim birazdan. Neyse işte bu bunların buralarda tırnaklar var. Bu tırnakları buradan da kurtarıyoruz. Önce bunların soket yerlerinin güzelce fotoğrafını çekiyoruz. Soketler hangi bölüme girmiş, bunu unutmamak için. Unuttuğum zaman karışıyor. Ben bunu ilk bir yaptım. Her şeyi monteledim. Taktım. Çalıştı fakat su almadı. Akşam gece saat iki gibi.
Ondan sonra sabah ilk işim kalkıp tekrardan baktım. Soketler tam oturmamış. Biraz aceleye geldi, uykulu uykulu takarken. Neyse. Arızaya gelelim. Arızamız şu. Önce şunu şuradan bir çıkarayım da göstereyim. Arızamız şu. Şurayı görüyorsunuz. Biraz gölge oluyor. Şurada bir köprü yanmış. Ya daha doğrusu devrenin e, tamamlandığı yer. Ben de buraya bir köprü attım telle. İnce bir telle köprü atıp lehimledim. Çalıştı. Durum bu. Başka da bir sıkıntısı yoktu. Sadece oradan işte lehimledik. Çalıştı. Olay bu. Çalışırken tam göstereceğim ben size. Şimdi şununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şu düğmeyle ilgili. Bunu kapalı iptal kısmında, şurada iptal yazıyor. Düğmesini iptal kısmında tutarsanız iyi olur. Şunun içinde tam oturuyor. Öbür türlü ayar kaymış oluyor. Denk getiremiyorsunuz. Bunu lütfen iptalde tutun. Bunu tornavida ile yaparken açıp kapatabilirsiniz ama e, kapattıktan sonra, yani fişi prizden fişi çektikten sonra ya da çekmeden önce de bunun kapalı konumda olsun. İptal konumunda. Yoksa denk getiremezsiniz. Evet. Hadi bismillah. Başlatalım bakalım ne olacak. Su alacak mı? Boşalttı. Evet, su alıyor. Böyle çalışsın. Geçmiş olsun. Evet, ikinci gözlüğüm de vardı.